Merhaba arkadaşlar, ben TUUYPRO. Bugün Shelter of Sursur oynayacağım. Bismillah. İkinci bölüm gelir mi bilmiyorum. Zaten zor oynuyorum. Size göstermesi de zor. Bu kapıyı açamıyorum. O zaman da açamıyorum. O zaman ben de buraya gideceğim. Speedrun gibi bir şey yapmaya çalışıyorum. Çok yapmaya çalışmıyorum ama işte hızlı bitirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Ama ölmemek de öyle çok zor. Yavaş bitireceğini ölmemek istiyorsan. Ölmemek istiyorsanız arkadaşlar bir kere yavaş bitirmeniz lazım. Evet arkadaşlar, burada Krabby'den jumpscare yiyeceğiz. Gördünüz demiştim. Dün gö- düz görüyorsunuz arkadaşlar, çünkü bir ayar yapıp düzelttim. Heh, sursur yakala bizi.
Oğlum bak yaptım lan.
Sursur önümde durmadı. O ne biçim ses lan öyle. Kamerayı ayarlaması da zor arkadaşlar. Yeminle zor çekiyorum bu videoyu. Bir de yüzümü göstermeden çekmesi zor. Yüzüm gözükürse çünkü siz çok iyi göremezsiniz. Yüzü göstereceğim ama yüzümü göstermemeye çalışıyorum. Şu anlık. Evet, burada hafif bir koşuşturmaca yaşayacağız. Korkmuyorum arkadaşlar. Sursur ağla. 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 Kardeşime de oynatacağım. Hadi görüşürüz. Bu video bu kadar olsun. İkinci bölümü belki gelir. Hadi görüşürüz.